Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda e-beyanname'deki Java sorununu işleyeceğiz. Bunlar başlıca Java'nın kurulu olmaması, Java'nın eski sürüm olması, birden fazla Java olması ve de işletim sistemi kaynaklı Java sorunu arkadaşlar. Bunun hepsine tek tek değineceğiz. Biraz uzun video olacak ama inanın sorunuzu çözmenize yardımcı olacak. Hadi başlayalım. Öncelikle e-beyanname programı indiriyoruz. Dijital Vergi Dairesi'ne taşındı artık e-beyanname programı. Önceden kendi sitesi vardı. Bu vergi dairesinden gerekli programlar sayfasından indirmeye başlıyoruz. Buradan indir diyoruz arkadaşlar. Siz de burada e, belirleyebilir Chrome ya da Mozilla'da. E, ama e, ben tabi internet Download Manager kullandığım için bu şekilde iniyor. Şu an sekmeyi aşağı alıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, bilmeyenler için de söyleyeyim. Hani yeni program kullanmaya başlayacak olanlar için de e-beyanname programı e, beyanname düzenlediğimiz, fatura düzenlediğimiz Java tabanlı bir program. E, yıllardan beri olan bir program. E, bu programda iki bin otuz yılına kadar e, kullanacağız arkadaşlar. Çünkü otuz iki bit Java desteği artık e, iki bin otuz senesinde bitiyor. Java böyle bir karar aldı. Evet. Şimdi bunu direkt C'ye taşıyoruz. Çünkü ana dizin C'de çalışıyor program sadece. Farklı yerlerde alırsınız, D'ye ya da masa üstüne çalıştıramazsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Klasör ismini de fazla uzun tutmayın. Yani beyanname yazın, e-beyanname yazın ama etre beyanname şeklinde yazmayın. Program gene çalışmaz. Bunu da bilin. Şimdi geldim. E D P zaten çalıştırdığım e, exe'si masa üstüne kısa yol da atabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi Komut penceresi gelip gidiyor. Neden yapıyor bunu? Ee, birincisi ya Java eski sürümdür. E-beyanname güncellendiği için Java'nın da güncellenmesi giriyor. Ee, ya e-beyanname dosyanız eskidir. Bir alt sürüm olabilir. Java'nız bir alt sürüm olabilir ya da daha eski sürüm olabilir. Bundan dolayı çalıştıramazsınız. Şimdi denetim masasından kontrol edelim. Bakalım Java'mız var mı? O sorunu çözelim. Gördüğünüz gibi bende Java yok arkadaşlar. Bu sorunu görmeniz için Java'ları silmiştim. Buraya gelip nokta com diyorum. Buradan Java indir diyorum. Ve tüm Java'ları göster diyorum en altta. Offline'ları indiriyoruz. Ben sırasıyla ikisini birden indireceğim. otuz iki bit yani işletim sistemi kullanıyorsanız bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Ama altmış dört bit Java kullanıyorsunuz. Bunu indirebilirsiniz ya da bunu da indirebilirsiniz. altmış dört bit kullanıcılar için bir sıkıntı yok. İkisini de indirebilirler ama sadece bir tanesini kurabilirsiniz arkadaşlar. İki tane kullanacak olursanız da ayrıntılarını söyleyeceğim zaten. Evet. Java'larımız indi. Şimdi otuz iki bit Java ile başlıyorum arkadaşlar. Bir de arkadaşlar dikkat ettiyseniz az önce Remove diye bir seçenek çıkardı. Bu Remove seçeneği yine Java güncellerken karşınıza masa üstünde böyle bir uyarı verir. Update seçeneğine tıklamanız gerekiyor. Yani böyle bir uyarı verirse, yüklüyken Java böyle bir uyarı verirse Update'e tıklayın. Remove derseniz olan Java'yı da kaldırır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu an bitti. otuz iki bit Java ile çalıştıracağız şimdi de. Şimdi arkadaşlar yine e-beyanname'ye tıklıyorum. Java'yı kurduk çünkü.
Gördüğünüz gibi bu sefer gel, Java açıldı. Ama sizde açılmayabilir. Bunu söyleyeyim ilk başta. Ee, şu an geldi. Gördüğünüz gibi buradan aç deyip buradan işte beyanname kodlarını yapabilirsiniz. Bakın yine mesela e, JavaScript kodu hatası alıyorsunuz. Bunu da açmanın yolunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar e, burada Program Files'e gidiyoruz. Hatta şuradan hemen yan klasörden yapayım. otuz iki bit kurduğumuz için altmış dört bit Windows'larda x seksen altı diye gösterir. Şimdi x seksen altı klasörü içinden buradan Java'yı buluyoruz. Bin dosyasının içine giriyoruz arkadaşlar. Buradan Java D L L, Java, Java ve Java D L L dosyalarını kopyalıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar hani e, ilk başta e, komut dosyası gelmiyordu ya size. Bunu yaptığınızda, e-beyanname için yapıştırdığınızda Java açacaktır. Şimdi geliyorum tekrardan. Tıklıyorum. Evet, ilk size bir direkt açmayanlarda yine bu gelecektir. Java D L dosyalarını attığınızda iki exe iki D L L attığınızda bu gelecektir. Şimdi tekrardan X M L kodlarını atıyorum. Geçerli değil. Bir de Java'ları attığınız halde bunu e, soruyorsa arkadaşlar, e, Excel tablosunu bulamıyorsa bir, e, bazen e-beyannamede program güncellemesi yapsalar da e, Excel tabanları Office iki bin on şeklinde de gelebiliyor. Buna da dikkat edin. E, şu an bende Office e, Cloud sistem olduğu için ondan da açmayabilir şu an. Şimdi ikinci yöntemi göstereceğim. Diyelim işte e-beyanname yanında şey kullanıyorsunuz, işte Lucra yazılım gibi, Akınsoft gibi, e, logo yazılımı gibi e, muhasebe programları kullanıyorsanız, Nessus gibi muhasebe programları kullanıyorsanız tabi onlar altmış dört bit Java ile çalışıyor. E, bu sefer de e, otuz iki bit kurduğunuzda onlar çalışmayacaktır. Java'yı otuz iki bit kurduğunuzda onlar çalışmayacaktır. Onun için de yine altmış dört bit Java kurmanız gerekiyor. Şimdi altmış dört bit Java'yı kuralım. Pardon. x seksen altıya tıkladık.
Neyse, buradan çarpıdan çıkıyorum ben. Evet, buradan da install diyorum. Evet. Şimdi şöyle bir yeniliyorum sayfayı. Ben de açabilir ya da açmayabilir. Şimdi tekrardan yenilediğim için bakın şimdi altmış dört bir Java'ya kurdum. Gene açmıyor. Size de bu sorun olabilir. Yani iki tane Java'nız varsa eğer hani e, Luca yazılım gibi, işte dediğim gibi logo, logo yazılım gibi, Akınsoft gibi, Netsis gibi şeyleriniz varsa, muhasebe programlarınız varsa yine çalışmayacaktır. E, otuz iki bit Java kurduğunuz için. O zaman e, nasıl yapmanız gerekiyor? Hem otuz iki hem altmış dört bit Java'yı çalıştırmanız için. Bu sefer de tekrardan bilgisayarımdan C'ye giriyoruz. Buradan Program Files diyoruz. Çünkü altmış dört bit sistemlerde Program Files klasöründe altmış dört bit programlar yüklü oluyor. Buradan yine Java'yı buluyoruz. Java'nın içine girip tekrardan bin dosyasından yine aynı şekilde Java D L L, Java, Java ve Java D L L bunları seçiyoruz. Tekrardan buraya yapıştırıyorum ve açıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldi. Bu sorunu böyle çözebiliyoruz. Eğer e, bunları yaptığınız halde olmuyorsa e, öncelikle bir makinenize de şey yapabilirsiniz. Bunları kurduktan sonra C M D yönetici olarak açıp bir check disk yapabilirsiniz. Bu şekilde. Enter yaptığınızda e, size soracaktır zaten. Yes dediğiniz an e, bilgisayarı yeniden başlattığınızda bir onarma yapacaktır. Bilgisayarınızın artık hızına göre, Windows'un yıpranma durumuna göre yani işlem süresi kısalabilir, uzalabilir. Onu bekleyeceksiniz. Geldiğinde denersiniz, e, düzelecektir. Yine baktınız düzelmedi. O zaman şuradan, tabii ben bu ayarların hepsini e, böyle yazılı şeyleri açıklama kısmına bırakacağım. E, sizlere yardımcı olması için. Buradan gelişmiş sistem ayarlarından, evet buradaydı. Ortam değişkenlerinden sistem özellikleri gelişmiş ve ortam değişkenleri. Bakın burada arkadaşlar Java'nın yolu olması lazım. Güncel Java'yı kurduğunuzda hem otuz iki hem altmış dört biti bunu atmanız, e, buraya eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben bu kodları zaten açıklama kısmına vereceğim. Bunları e, tek tek girmeniz gerekiyor. Baktığınız gene olmadı, tek çare format. Ondan başka yapacak bir şey yok. Her şeyi sıfırdan kurmanız gerekiyor sisteme. Başka bir alternatifiniz kalmıyor arkadaşlar. Ben yine bunu şey yapacağım. Java dosyalarını örnek olarak buraya vereceğim. Açıklamasını zaten buraya yazdım. Ee, sizlere yardımcı olacaktır. Bir de e, şunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Mesela e, şey kullanıyorsanız artık desteklenmese de e, Windows yedi ya da Windows sekiz üzerinde çalışıyorsanız e, e-beyannameyi yani desteği kesilmiş Windows sürümleri kullanıyorsanız o zaman içinde bu Java sekizin son sürümünü yükleyemezsiniz arkadaşlar. En son yedi desteği var onlarda. Onları geriye dönük nasıl yükleyeceksiniz onu da göstereyim. Java'nın üretici olduğu sitesi var arkadaşlar. Üretici firma Oracle. Geliyorsunuz. Buradan bir e, ücretsiz hesap açıyorsunuz arkadaşlar. Açtıktan sonra da buradan Java diyorsunuz. Burada aynı zamanda java nokta com'da olmayan Java yirmi üçte çıkmış durumda. Onu da kullanabilirsiniz. Gayet, gayet hafif bir Java işletim sistemi. Denemenizi tavsiye ederim. Sadece altmış dört çalışıyorsanız sizin işiniz çok çok rahat görecektir ve sistem hiç kasmıyor. Update'i bile bir iki kilobaytla geçiştiriyor. Bilginiz olsun. Sayfanın tasarımı değişmiş. Ben bile şu an zorlanıyorum. Bak şuraya Türkiye çekelim. Evet arkadaşlar. Buradan Java yedi yazdığımızda Google'a, Oracle'a üyeyseniz zaten gördüğünüz gibi indirebiliyorsunuz. En son yedi seksen vardı. Buradan Windows X P yedi sekiz nokta bir e, desteği kesilmiş bütün işletim sistemlerine uyumlu Java'ları indirebilirsiniz. Zaten yazıyor Linux, Solaris, Windows gibi. Buradan indirebilirsiniz. İşinizi o şekilde çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.